Tekrardan selamlar arkadaşlar. Strike Force ile karşınızdayım. Bir türlü nasıl bir video yapayım diye bir şey bulamadım arkadaşlar. Tekrardan Strike Force ile bir video yapayım diye düşündüm. Ee, bu kez bir bakacağım. Ee, bazı kısımlara bakacağım. Ee, oynanabilir başka nasıl e, kısımlar aktif olmuş diye. Sürekli hikayeyle ilgili video yapıyorum da şimdilik şey yapacağım. Başka kısımlara da bakacağım arkadaşlar. Sonrasında artık başka bir şekilde güçlenmenin yöntemlerine bakacağız. Tamam. Thor. Heh, başlık bulduk en azından. Şimdi of yok bulmayacağız. Şöyle. Hı hı. Tamam. Sonrasında bir tane daha kullan. Tamamdır. Thor. Ben bunların hepsini tamamladım. Tamam, bakalım buna da başlayalım. Aa, bunlar pahalı değil mi ya? Tamam. X geni alalım. Kristal alalım. Röntgen alalım. Tamamdır. Şimdi kısa bir şekilde e, birkaç tane daha kahraman ile oynayalım. Sonrasında bütün günlük yapılması gerekenleri bitirelim. Şuradan başlayalım. Ben burayı kısacık tutacağım arkadaşlar. Sizler sıkılmayacaksınız tabii ki. Şimdi Thor'u kullanalım bence. Dur lan, Thor kahraman değil mi? Aa, Thor'u kullanamıyorum. Thor, heh, tamam kullandım. Başlıyoruz arkadaşlar. Bu kez takımımızda Thor ile başlıyoruz. Haydi bakalım Spider-Man. Deadpool. Evet. Şöyle yapalım. Hadi Punisher. Oh, bayağı iyi oldu. Oh. Evet. Yapıştır lan Thor. Hadi bakalım Thor. <laughs> Hop. Tamamdır. Black Panther. Hadi Deadpool. Aha. Thor. Yapıştır abim. Oo. Niye bu kadar kısa? Hadi bakalım. Oh. Aa. Hemen bittiğinde komik olmuyor ya. Tamam. Tamam. <laughs> Tamam. Oo. Tamamdır. Hepsini oynadım. Şimdiki ödüllerin hepsini toplayalım. Topladık mı? Tamam. Seviye atlıyoruz yine. Tamam. Oha. Bir seviye daha mı? Tamam, yine seviye atladık. Güzel. Bakın bu bölümde bayağı bir seviye atladık arkadaşlar. Şimdi Şimdi kahramanlarımıza bakalım. Kahramanlarımızı da sonra yapacağım. Mesajlar. Tamam. Hadi be, sadece on tane mi Wolverine parçası? Tamamdır. Şimdi bir önceki Strike Force bölümünde hikayede ikinci bölüm dördüncü oynayışta kalmıştık. Tamam. Hadi bakalım. Bir önceki bölümde kazanamadıydık. Hadi. Bak bak bak. Şundan başlayak. Bu kez iyi vuralım ya. Yapmayın. Oo. Ay, bak bak bak. <laughs> Ulan ya. Yapıştır ve bom. Tamamdır. Şimdi Thor ile hemen çekicimizi hop bom. Abi Thor ne yaptı be?
Thor'dan dolayı şimdi videoya başlık da buldum arkadaşlar. Hop. Of. Spider-Man. Yapıştır abi. Oo. Bir önceki bölümde bir türlü kazanamadıydık ya. Pool atlayışı. Evet. Bak bu kez bayağı fazla vuruyoruz ya. Arkadaşlar bakalım Örümcek Adam ve Luke Cage neler konuşacak. Evet. <laughs> Abi bu nasıl bir isim ya? Birazcık komik yani. Heh, tamam. Tamam. Bak bak bak. Heh. Of. Bayağı iyisin be. Tamam. Bir tanesi halloldu. Oho abi bunlar. Thor. Oh. Oh. Ne yapıyor bunlar? Hop Ronan tamamdır. Ronan veya Ronan'ı tamam. <laughs> Bitti. <laughs> Bu ne ya? Tamam. Başlayalım. Şöyle başlayalım. Hemen Deadpool. Punisher. Bak bak bak. Bunlar nasıl ya? Tamam. Oha! Ne oluyor lan? Bak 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 bak. Tamam. Thor sen de. <laughs> Ne oluyor ya?
Heh, tamam tamam. Deadpool. Hadi Thor, hadi Thor. Tamam. Arkadaşlar, Marvel Strike Force videomu izlediğiniz için sağ olun. Umarım ki beğeneceğiniz bir video yapmışımdır. Lütfen beğeni atmayı unutmayın. Bir tane de yorum paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz sevindirmek için abone olun lütfen kanalıma. Diğer videolar için sıkı beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.